Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün güzel bir gün olacak hissediyorum. Arkadaşlarım geliyor. Ravza, Nisa ve Meryem Eda. YouTube'a ilk attığım videonun sahipleri. Şimdi yine mutfaktayız tabii ki. Ben hazırlanmadan birkaç bir şey hazırlamam gerekiyordu. Hemen temizlik yaptım. Bugün yapabildim, yani cumartesi bugün bu arada. Bugün yapabildim çünkü hafta içi çalıştığım için mümkün olmadı. Dün de yani güya iftardan sonra hemen bir temizlik, toplama işlemlerine falan girişecektim. Kahvemi içeyim dedim. Kendime gelirim diye düşündüm. Ve o kahvemi içtikten sonra uyudum arkadaşlar. Yani kahve beni ayıltmıyordu galiba. Bundan mütevellit güzelce bir uyudum. Gece uyandım. Bir sahur için alarm kurdum tekrar. Gece 2'de kalktım, mutfağa geldim. Dedim ki Dilara 2 saat daha uyu. Ondan sonra 4'e alarm kurdum. Kalktım. Güzel bir sahurumu yaptım. Oturdum falan filan. Sonrasında da etrafı toparladım. Bayağı iyi bir şekilde derledim, düzenledim. Sonra bir 2-3 saat daha uyudum. 10.30 gibi kalktım. Ne kadar çok detay verdim. Şimdi bugün menümüzde ne var? Öncelikle onu sayayım. Tiramisu yiyeceğiz. Ay, tiramisu yapacağız. Şimdi tiramisu yapacağım. Şimdi yapmam gerekiyor çünkü soğuması lazım. İlk yapacağım şey bu olacak. Sonra bir çökertme kebabı yapmayı düşündüm. Başka gevurdağı salata yapacağım. Benim canım çekti. Yani cevizli, nar ekşili, bol böyle ekşili soslu bir salata yemek istedim. Ondan sonra pilav, çorba ve bir şey daha vardı. Patatesli börek yapmıştım. Buzluğa koymuştum geçen hafta. Onu yapacağım. Bir de mücver yapacağım. Yani arkadaşlarım umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz de yapacağım pek bir şey yok. O yüzden hemen tiramisu yapıp başlıyorum. Onlar gelmeden ben kendimi hazırlıyorum. Sonrasında diğer işlemlere devam ediyorum. Şimdi not almıştım şuraya. Çünkü hepsini telefonuma yazdığım için. 4 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 360 gram labne, vanilya. Tripodumu koydum çünkü farklı bir açı istedim. Bu tripod da yani bir tık güzel aslında ama telefon ağırlık yapınca ağır oluyor. Mikrofon da almam gerekiyor. Bunun farkındayım. Şimdi sütümüzü koyduk. Şeker koyuyoruz. Şekeri de koyduk. Ikea'dan aldığım o çırpma teliyle çırpacağız. Tiramisu çok kolay bir şey zaten. Ve hani kedi dille yaptığında kolay tabii ki. Ben kolay bir tercih ettiğim için kolay. Ve çok lezzetli oluyor. O yüzden çok seviyorum. Bunu yapayım diye düşündüm. Bu arada kızların doğum günü, ikizlerin doğum günü bugün. Ve mum almayı unuttum ya. Meryem'e daha söyleyeyim hemen. Bir mum alsın.
Şimdi bu muhallebisi oluyor. Ben de kedi dillerini hazırlayayım diye düşündüm. Kahveyi koydum. Filtre kahveyle yapacağım. Granül kahve sevmiyorum. Yani içmeyi de sevmiyorum. Kullanmayı da sevmiyorum. O yüzden filtre kahvem demleniyor. Kedi dillerini dizerim. Sonra bunun içine 360 gram labnesini vesaire ekleyeceğim. Bir de bu şey yapınca vanilyasını ekleyeceğim. Ondan sonra hemen bir kendimizi toparlamaca. Sonrasında diğer yemek işlerine girişmem gerekiyor. Dediğim gibi kızların doğum günü. O yüzden ya biz yıllardır arkadaşız ama birbirimize hiç doğum günlerimize hediye almadık. Yani bilmiyorum, öyle bir gelenek oluşturmadık kendi aramızda. Ben normalde çok severim aslında. Hem doğum günümü kutlamayı, hem doğum günümün kutlanmasını, hem hediye almayı, hem vermeyi. Ama bilmiyorum, öyle bir şey oluşmadığı için aramızda çok da fazla üzerinde durmadık. Şimdi çiçek alalım diye düşündük. Şimdi güzel bir çiçek, birkaç tane beğendim. Merve Eda Hanım uyanırsa eğer, sana sesleniyorum Merve Eda, uyan. Uyanırsa eğer hemen seçeceğiz ve sipariş edeceğim. Bu enteresan bir kedi dili. Ekmek gibi, diğerleri gibi değil. Böyle BİM'de satılan şekerlerden değil yani. Soframı hazırladım, hazırlandım. Arkadaşlarım yolda geliyorlar. Biraz acıkmaya başladım. Saat 3.30 falan. Şimdi çorbayı yapayım. Hazır dursun yani, sıkıntı olmaz diye düşündüm.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Selamlar. Ne haber?
Çok heyecanlandım ya.
Abi bu yılda iki kez olmaz, bu fazla. Selam. Hala bu Tanışmada falan takacağımız inci set.
Çok güzel oluyor ama. Neden bulamadın?
Bulamadım değil aslında. Olmadı yani. Yoksa ben Ravza ile kendime kanka bir şey var şu an.
Tövbe estağfurullah.
Hakikaten.
Okul harbiden ya.
O kadar.
Kanka peki bu ne? Kalem mi?
Göz kalemi.
Ben Mardin'den bir tane şey aldım. Onun gibi mi?
Kanki Mardin'e ben de gitmek.
Mardin.
Aa kanka.
Kanki bugün plan yapalım, beraber gidelim bir yere lan.
Ama bir kere gitmiş kız ne yapacak?
Mardin'e gitmem.
Kanki Mardin'e değil, yurt dışına.
Yani. Veriyorsun.
Hani şey yani.
Kanki şakasız gitmek istiyorum bu arada yurt dışına.
Tamam.
Ben Bosna'ya çok gitmek istiyorum. Sen Bosna'ya gittin galiba.
Bosna'ya gittim ama gidebilirim yani. Bilmiyorum, oranın hissiyatı bende bir farklı kaldı.
Her Müslüman bunu diyor.
Allah Allah.
Güzel mi yani?
Kanka bilmiyorum, ben de normalde böyle bir şey yok.
Ben Bosna'ya giden herkes aynı şeyi söylüyor.
Güzel mi? Yani.
Çok güzel, çok tatlı. Şu an gözümün önüne geliyor sana. Ezberledim gibi yani, o kadar küçük bir yer.
Kanki vallahi bir gün ayarlayak gidelim.
Tamam gideriz. Kanka ben gidebiliyorum zaten hani.
Ama şöyle kanki, cuma akşamdan çıkıp pazar geceden geleceğiz.
Öyle olması gerekiyor. Ama bence zaten siz de indirim bilet alırsınız diye düşünüyorum.
Ben şu an çalışmadığım için bir şey yapamıyorum.
Ben sana da yapabilirim.
Ravzacığım hiç alakası yok bununla onun. Benim uzun süre tek yaşadım. Kimsenin hiçbir şey için izin almadım. Kendi hesabım kendimdeydi. Beynim kendimdeydi. Dünya gerçekten kötü bir yere evriliyor.
Kanka bu gittikçe böyle olacak zaten. Bu iyileşmeyecek yani. Buna karşı bir ümidimizin olmasına gerek yok. Biz sadece kendi savaşımız doğrultusunda bir yol haritası çizmeye devam etmemiz gerekiyor yani. İyi gitmeyeceğinin gayet farkındayız. Düştü bir de. Çünkü neden biliyor musun? Bak, Reels izliyorsun ya sürekli mesela. Sürekli çok hızlı bir tüketim var ya. Bu bizim hayatımıza çok etki ediyor. Çünkü düşünsene abi, günde kaç saat sen ona bakıyorsun. Artık mesela uzun videoları izlemeye de çok bence insanın tahammülü yok. Ama normal hayata dönüp baktığında bunun etkisi olarak da yine her şeyi çok hızlı bir şekilde yapmak istiyorsun. Kimsenin kimseye gerçekten saygısı yok. Bunu zaten görüyoruz. Hani yok. <laughs> Abi.
Allah çok şükür gördük hepsini.
Yani yok abi, hani böyle bir şey olamaz. Sen o saygı sınırını bir cümleyle aştığın anda bitti. Onun geri dönüşü yok bak. Yok yani.
Evet şu an mutfaktayız. Bakalım ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Kanka çok açım ya. Bugün çok konuştum. Çok susadım bugün.
Ne yaptınız bugün sabahtan?
Ben amele olduğum için işe
Kanka sabahtan beri telefonla konuşuyorum işte.
Ha.
Sıkıntı orada.
Çünkü doğum günü kızların.
Yok hayır başka.
<laughs>
<laughs> Dava çözüyoruz.
Arkadaşlar ben amele olduğum için çalışmaya gittim sabah kalkıp.
Sabahtan beri dava çözüyorum.
Fabrikatör.
Fabrikatör.
Çalışıyorum ben. Sonra da 3 saatlik yol çektim işte.
Kanka işte o kadar uzak oturuyorum ki Beylikdüzü'ne gelmiyor.
Beylikdüzü uzaydan yakındır arkadaş. Uzaktır.
Aha geldi.
Arkadaşlar
Dur video çekecek.
Neyse. Çekiyorum.
<laughs>
O neydi kanka?
Bordo kadın.
Sen bizim bütün hayatımızı böyle çekecek misin ya?
Kanka çok sert çekiyor yolculuğum.
Gel. Tekirdağlardan.
Gelin sizi de öpeyim.
Yine bordo çantası.
Kanka sen saçın uyumlu mu giyiniyorsun? Doğru söyle.
Kanka o yüzden hep bordo ile geziyorsun. Yo seviyorum. Çok güzel çünkü.
Seviyorum. Ha.
Evet, ekip toplandı. Arkadaşlar, tebrik ediyorum.
Yay! 2025'in ilk toplantısı arkadaşlar.
Evet.
İkinci değil.
Hadi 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 iftar ezan okundu hadi.
Oha.
Kanka bugün acayip.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok yoruldun mu? Hadi uyuyasın geldi.
Ama iyiyim. Ben Marmaray'da bir uyudum.
Ha.
Bir uyudum Marmaray'da.
Ben senin Tekirdağ'dan bugün geleceğini düşünmedim.
Ben şey ya sabahtan geliyorum genelde hep. Bir de ne bileyim kimde kalacağım edeceğim. Aslında anneanneme gelebilirmişim.
Yani.
İşte yani bir gün önce çekme.
Şurada anneannem.
Oha, burada mı oturuyor?
Oha gerçekten. Anlat.
Ne anlatayım?
Sola git sanki.
Ne anlatıyorsun?
Yeni saçımı boyadım.
Evet kanka.
Ankara'da da yeni saçımı boyamıştım.
Evet, öyle hatırlıyorum ben de.
O zaman mı şuraya yapayım sana şuraya yapayım.
Hayır hayır gel otur.
Şuraya göstereyim mi?
Kanka toplu olmak çok zor bir şey.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Çok zor. Çok zorlanıyorum.
Üniversitede.
Canım.
Çekiyorum. Şu an editleyeceğim.
Hmm.
Sen saçını yeni mi boyadın?
Evet.
Yeni boyanmış ama.
Hı? Var yani.
Bir de çökertme olacak bu yani. Resmi.
Çökertmeden <laughs> çıktım da Halil. Gönül gözüyle bakınca gözükmüyor.
Gönül gözüm kapalı.
Bilerek sana yazılıyor.
Kanka bu can... Neden bu kadar beğenmiş saçını?
Yani benim denk geldiklerim 3-4 tane denk geldim.
Bunu videosunda gördüm kendisinin.
Mesela kesilmemesinin için ne yapmak gerekiyor?
Ondan sonra bu filede satılıyor galiba.
Çok açık olması lazım.
Hayır kanka, bunu ben bir protein
Spor yapmak lazım ya.
Yani spor yapmak lazım ya da
Ha doğru, kutu açılımında.
şeyden aldım.
Ha.
gerçekten işte ne
Evet.
Neyse videoyu izledim ki aa dedim bunu bir deneyeyim.
bileyim 5 doğum öykün falan olması lazım.
Normalde çikolatayla aram yoktur. Tatlılarla aram yoktur. Ama videosunu izleyip geldim yiyeceğim bugün. Övdün kardeş.
Proteini bu bayağı.
Bakayım. Protein tozu şeyi geliyor mu?
O ne ya?
Çikolata kokusu.
Kanka protein tozun tadı yok ki.
Bizim oruçlu olup her şeyi canımızın çekmesi.
Güzel kokuyor.
<laughs> Şu bakışa bak.
Yalan yok. Çok güzel kokuyor.
Ben sürme çikolata çok severim.
Ama biraz farklı. Bu sürme çikolata gibi değil işte. Hani biraz daha böyle pütürcüklü gibi düşünün. Biraz daha yoğun yani.
Çok güzel kokuyor.
Ezme gibi.
Aynen.
Güzel kokuyor.
Ben o şeyle barlar var ya, protein
Neyse iftarda yiyoruz
Ben beğendim ama.
barlar.
arkadaşlar.
Ocean. Hiç ben.
Börek.
Ne oldu?
Ya Rabbi.
Ne vardınız?
Benim tepkilerim.
Açalım.
Sakın başlamayın, hemen beni görüşmeyin.
Aynen kanka. Orucuz zaten.
Hayır, oruç bitince de.
Ha. Yeter. Allahu Ekber. Kanka hadi su iç.
Tamam. Sakin ol. 6 aylık mı doğdun? Nedir yani?
Yok kanka biz fazla bile doğmuşuz. Doktor 18'inde doğsun demiş.
Allah Allah.
Biz 22'sinde gelmişiz. Merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Tarih 22 Mart 2025. Cumartesi günü saat 19.22. Ben Nisanur Bozkurt ve karşımdaki Ravzanur Bozkurt. İkizim olur kendisi.
Kız iki tane kalmış, onu da koyak bari.
Bugün Dilara'nın evindeyiz. Biz normalde yılda bir kez görüşürdük.
Yine yılda bir Nisa ya. Beni sinirlendirme. Biz en son 2024 Aralık'ta görüşmüşüz.
Bak konuşmamı hiç dinlemiyorsun. Biz normalde yılda bir kez görüşürdük. Ama bu yıl erken görüşmeye başladık. Gel Meryemciğim, gel canım. Erken görüşmeye başladık. Ben bunun altında bir bit yeniği arıyorum. Ararım.
Aranır.
Yılda bir işte da 24'te görüştük en son.
Sorarım, ararım seni her yerde, ıssız
Ama kanka yılın başında görüştük ya, sıkıntı.
Ben geçen zaman değil, sadece yılın kaç olduğu önemli.
gecelerde sevdiğimle.
Değil mi Dilara?
Güzel günlerde görüşmek üzere. Of Dilara inşallah bunları koymazsın.
Hala sıcakmış. <laughs>
<laughs> İnşallah şu an konuşmayı koymazsın. Allah'ım sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açacağım. Kabul ve makbul buyur ya Rabbim. Allah'ım bu dört kıza ne getirdim?
Geleydik de öyle edeydin duanı.
Yok hayır, kameralara oynuyor.
Niye öyle tuttun kafanı? Bunun yağ hepsini koysana kanka içine.
Evet hepsi koy.
<laughs> Niye koydun yağ içine?
Siz sakin olun.
Çorbanın üstüne atarsınız. Benim babam öyle.
Salak. Sus ve gel.
Çok...
Çok konuşuyorsun bak, biz oruçluyuz.
Sus. Camı biraz açabilir miyim?
Gelme bizim üzerimize yeter. Allah'ım bu dört kızın dertlerine derman ol.
Amin.
Bu kız dört kızı için hayırlı, mübarek, uzun ömürler nasip eyle.
Amin.
Allah'ım bu dört kızın hayatını kolaylaştır.
Amin.
Allah'ım bu dört kızın karşılarına hayırlı insanlar çıkar.
Amin.
Allah'ım bu dört kızın karşısına kıskanç, fesat, anlayışsız insanları men et.
İçtim. Amin.
Amin.
Nimet şükür için yer kullarından eyle yarabbim.
Amin, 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 amin.
Güzel duaymış.
Evet. Siz ne yiyorsunuz iftarda?
Yemek.
Yani verir Dilara. Şunu yiyecektim ya. Güzel. Şuraya sıkıştır. Kanka Uzak Şehir izliyorsunuz mu?
İzliyorum. Söyle.
Kanka çok iyi.
Nasıl olmuş çorba?
Kanka çok iyi.
Anası geldi ya.
Yo, gayet iyi.
Son şey gördün mü?
Fragmanı işte anası geldi.
Efendim dayı.
Ben hiç izlemiyorum Türk dizi ya.
Nisa önce doğdu.
Ay konuşabilsem keşke.
Hararetim gelmiştir.
<laughs> Sen niye böyle oldun bugün ya?
Ay fenalık geldi kanka.
Anlat Ümre.
Kanka.
Ümre mi Umre mi?
Umre.
<laughs>
Kanka gittik. Havalimanındayız. İhrama girdik.
Hı.
Benim canım zemzem istiyor. Sıkamazsın, parfüm sıkamazsın, güneş kremi kullanamazsın. Haramları var.
Ya aynı zamanda.
Ben de gittim. Neyse ihrama girdik. Tavaf kanka ilk şimdi görüyorsun ya. Kanka dedim şimdi hepimiz ilk defa görüyoruz. Hoca dedi kafanızı indirin.
Hı hı.
Böyle yürüyün. Ben geldiğimiz zaman size söyleyeceğim. Kulaklıklar var, cihazlar var herkeste. Neyse gittik kanka, gittik gittik gittik. Benim de amcam şunu demişti. Nisa ben çok merak ettiğim için ta gitmeden gördüm. Baktım dedi. Sen bakma dedi.
Tamam.
Tamam. Kanka merdivenden iniyorsun. Tam karşında o sıra. Yani görsen görürsün. Hoca diyor kaldırmayın kafanızı. İndik indik gittik gittik gittik. Herkes hoca diyor kaldırın. Ben hala kaldırmadım, böyleyim. Herkes böyle tepkiler falan. Dedim ki yukarıyla frekansı kesmeyeyim. Herkesinkisi gitsin sonra benimkisi. Kanka sonra bir açtım. Çok farklı. Gerçekten çok farklı.
Hissiyat olarak.
Evet.
Çok kalabalık. İnsanlarla böyle dip dibesin. Yani
İlk kafanı kaldırdı kaldırmaz ne dikkatini çekti?
çok kalabalık ve çok kalabalık. Yani bunca insan bir varlığa inanamaz abi. Bunca insan bu farklılıkla bir varlığa inanamaz. Ve görmediğimiz bir şey. Kanka mesela gidiyorsun. Bir sürü işte gökdelenler, zemzem tower'lar, oteller, cartlar, curt o kadar büyük ki.
Oğlum. Ağlıyorum zaten değil mi?
Evet.
Ama mesela o yüzden Kabe için hep şey derler, şirk koşuyorlar Araplar falan derler.
Salata için ayrı bir kaşığın var mı? Kaşığım da
Versene.
O 50 katlar, 60 katlar, 70 kat gökdelenler Kabe'nin yanında gözükmüyor.
Evet, dikkatin orada değil ya, ondan dolayı.
Evet, değil. Ne hayırlısı onu ver. Herkes diyor Allah'tan dünyalık isterken, dua ederken o zat hep salavat çekmiş Peygamber Efendimiz'e.
Hı hı.
Adama gelip demişler ki yani hiçbir şey istemedin. Ve burada duanın kabul olacağını biliyorsun. Niye?
Hı hı.
O adam da diyor ki ben kulum. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ki. Ama ben bugün peygambere selam götürürsem o da şunu diyecek. Allah'ım bu kulunun kalbindekileri kabul eyle. Ve onun duası geri dönmeyecek.
Aslında çok mantıklı kanka. Çünkü bizim istediğimiz her şey genel dünyalık olduğu için.
Evet.
Yani zaten onlar öyle onu demiş ya.
Kanka ben bunu bildiğim için.
güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Aynen. Kanka geçen bir hoca diyor ki işte dua etmiş birisi Allah adaleti tecelli etsin bize diye.
Hı hı.
Adam da demiş ki Allah bize adaleti tecelli ederse hiçbirimiz yaşayamayız.
Of, doğru söylüyor.
Allah bize var ya adaletiyle tecelli etse nefes dahi alamayız. Medine bambaşka abi.
Oradaki insanlar. Dedi ya her insan gitmesi gerekiyor diye.
Yani.
Evet.
Onun için söylüyorum.
Hı.
Aslında bence de yani mantıklı yani. Her insan gidip görebilir. Zaten öyle açık bir yer yani, evet.
Yani turist olarak da gidebilmen lazım aslında da.
Ama onun önünü kesemeyebilirler belki.
Kesilmez kanka.
Şu an bile kesemiyorlar ki.
Mescid-i Haram'a mesela tesettürsüz giremezsin. Haram çünkü.
Çünkü yani işte orası bayağı sıkıntılı yani.
Aynen onu kesemezsin.
İkizler, iyi ki doğdun. Mutluyuz.
Çok güzel. Sera poz verin, çekerim.
Yani benim salak.
Aman.
Hayır ya.
Hayır.
Abi tutmuyor, olmuyor.
Öyle deme, inanarak yap ya. Ele bak.
Tamam.
1, 2, 3.
2.
Siz gidin ya.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ay,
İyi ki doğdun.
Dur şunu.
Istek.
Ravza yokken gelir.
Gelin. Aa!
Gel gel. Gel. Gel gel. Erkekler çok güzel.
Basabiliyor musun?
Tarabya'da villası. Ne oldu canım?
Ben.
Biraz anlatın doğumunuzu nasıl gerçekleştirdiniz?
Merhaba arkadaşlar, ben Nisanur Boz. Doğumun nasıl gerçekleştiğini bilmiyorum. Kanka bize doktor demiş ki 18 Mart'ta ben bu çocukları alırım demiş doktor.
Hı. Hı.
18 almış yok, 19 olmuş yok, 20 olmuş yok, 21 olmuş yok. En sonunda 22'sinde doktor annemi aramış, demiş ki Aysel gel alalım bu çocukları artık, zaten bir de kilolu doğmuşuz bari.
Kaç kilo? Kaç haftalıksınız?
Kanka 3.850 ben, 53 santim, 3,5 Ravza, 52 santim bebek kartlarımızda yazıyor bilgilerimiz.
Oha. İkizsiniz bir de. Kaç aylıksınız? Kaç haftalık?
Kanka 9 ay 17 gün
9 aylık.
Annen karnı böyle falandır o zaman herhalde.
doğmuşuz.
9'dan 7 gün. 17 değil.
Aha, 7 günlük.
Bizi dünyaya getirdiğin için teşekkür ederiz anne.
Ya term doğan tek ikizi olabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ha. Kanka doğru, haklı. Ne kadar ne yapabilir ki yani?
Öldürme neden?
İyi oldu komik.
Çok fena bir
Neye güldü?
2, 3, 4, 5.
şeysin sen ha. Doğum günü diye bir şey demiyoruz.
5 tane mi çıkarmış yani?
Ne dedi ki?
Neye güldü?
1, 2, 3, 4. Biraz da şuna baksana.
Bu kadar gülünecek bir şey.
Buna mı güldün?
Köşeleri bırakmış onu güldü.
Hadi hadi fotoğraf makinesini çıkar. Eski fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekinelim.
Gayet komikti. Sizin espri anlayışı sıfır.
Çay.
Çay. Çay da siz koyun ben.
Ben ne bileyim bize böyle bir şeyler olacak.
Çok güzel oldu.
Şu an yanımda olamazsam.
Buna daha iyi oturdu çaylar.
Oo, şov musun? <laughs> İyi oldu lan. Ya bilekle işte ya. Ha, kolum o kadar uzun değil.
Kanka telefondan da çok güzel çıkabilir.
Sin sen.
Sallamayın şu kamerayı ya.
Hakikaten ya, makineyi bozacaksınız.
Vallahi döveceğim ben bunları.
Bir tek o zaman mı değer göreceğim? Bir tek o zaman mı değer göreceğim? Sen Cihan'la evleneceksin.
Şahin'le de olmazdı.
Kapitalist sistem.
Hayır.
Bunlar hep kapitalist sistemin oyunları.
Neyin kilosu olmuş?
Önümüze koydular, çayımızı bile içemiyoruz.
<laughs> Bunu mu bekliyorsun?
Neymiş? Neymiş? Fotoğraf çekecekler. Yok ya.
Baba baba baba. Baban evde de mi fotoğraf çekiyorsun? Amca sen diye mi? Araba alacakmış.
Tamam.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Gökyüzüne huzuru buldum, döndüm özüme, kurban olayım salı.
Seri çekim yapıyor mu?
Hangi ev?
O parmaklarını kıracağım, sokacağım hepinizi. Gerçekten.
Pardon.
Çok mu daha iyice oldum diyorsun?
Ya bunun beni ne kadar uğraştırıyor ya.
<laughs> Çok mu daha iyice oldum?
Hepsi oturuyor orada, bütün işi ben yapıyorum.
Evet.
Ev sahibi.
Neydi? Mü sahibi hani bu <laughs> öyle bir şey vardı sanki.
Böyle mi istedin?
Dik koyacaksın.
Pardon, alış. Desene.
Siriciğim. <laughs> Can. Kalk, hareket et.
Yes.
Allah kahretsin.
Sen niye kalkıyorsun ortadaki? Ortadaki.
10, 9.
9.
Hadi gelin. Ne diyor?
Çok giymiş.
Kim?
Çok çirkin çıkmışım kanka benden.
Bakayım.
Ölmüş.
Bu <laughs> ya salaklar.
Bunu atamazsın.
Hayır kanka çok güzel.
Seni gebertirim oğlum.
Bakayım. Gülüşürüz işte.
Kanka bana bak bana.
Ve konusu keşke konusu ne diyeceğiz.
Kanka ben de hayvani bir gülüş ama.
Ben
Abi şey gülüş.
Hala çayımı içmeye devam ediyorum.
Koy ya oraya.
Kızımız kamerayı oraya aldı kızımız. İşte YouTube böyle bir şey. YouTube'un kölesi olmuş hepimiz. Hepimiz hem de. Biz beceremiyoruz abi biz bu işleri. Biz beceremiyoruz. Ha, şunlara bak şunlara. Şunlara şunlara şunlara.
Hala çayımı içiyorum arkadaşlar.
Ya bırakın ya, hadi gelin.
Tamam.
Abi yeter artık.
Hadi tatlımızı yiyelim artık ya.
Yeter artık, konuşacak bir sürü konumuz var hadi.
Haydi.
Haydi li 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 li.
Şarkı. Haydi ni ni ni.
Li yar.
Sayende içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu.
Hadi gelin gelin gelin. Hadi içeriz.
Hoş geldin yar yüreğime, boş verme.
Haydi
El alem ne derse desin.
ne derse desin.
Hadi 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 hadi.
Abi daha şey izleyeceğiz.
Valide Sultan.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Çay 2.
Ama de devamlı burada doldurma.
Tamam.